Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Galatasaray'daki tabii gelişmelerden ziyade transfer gelişmeleri de olacaktır.
Evet.
Onları da yine bu yayınımızda, e, konuşacağız diyebilirim. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Abi çok teşekkür ediyorum. Ben de iyi yayınlar diliyorum. Aynı zamanda izleyicilerimize de, e, iyi yayınlar dileyelim. Onlar da yayın başlar başlamaz hemen, e, izleyerek, yayına katılarak bize destek oluyorlar diyelim ve istersen ben sözü sana bırakayım. Galatasaray biliyorsun ki, e, bu haftayı bay geçti.
Tabii. Evet.
Kupada da son olarak Başakşehir'e elenmişti.
Yani bu haftayı bay geçti, doğru. Ee, hakemler e, <laughs> Galatasaray'ın canını yakamadılar bay geçtiği için, öyle söyleyeyim. Gerçekten garip şeyler oluyor. Yani Başakşehir kupa maçında e, hakem kurbanı oldu Galatasaray. Ligde de son maçlarda bakıyorum, şimdi akşam yayınım var A Spor'da gece on ikide. O, orası için e, biraz tabii bilgiler topladım. E, Galatasaray'ın hakem hataları, V A R sistemi vesaire orada tek tek anlatacağım. Yani çok fazla. Yani bu tesadüf değil artık. Yani Galatasaray sistem, Galatasaray'ı şampiyonluğun dışına itmeye çalışan bir durum var. M H K Başkanı buna itiraf ediyor. Hugh Dallas bunu itiraf ediyor yorumlarda, hakem yorumlarında. Yani burada hakem hata yapmıştır, burada kırmızı olmalı, burada penaltı olmalı, burada şu olmalı, burada bu olmalı. O yüzden artık hatadan çıktı iş, kasta döndü. Ee, ama Galatasaray'ın bir gerçek var. Ee, Fenerbahçe kazansa da bu akşam, hani Kara, e, Karagümrük yense de altı puanlık fark devam edecek. E, ligin de boyu kısaldı ama Galatasaray'da artık e, işte yarın ya da çarşamba günü Futbol Federasyonu'na Riva'ya bir çıkartma yapıp işte Barkovizyon'da hataları anlatacak. Artık yeter diyecek. Bakalım ondan sonrasında neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama bir taraftan da transfer çalışmaları Galatasaray'da devam ediyor.
Evet.
Yine e, sevgili Galatasaraylılar için, çünkü kanalımız bizim Transfer T V olduğuna göre transfer haberlerini vermek zorundayız. Gerçekleşme ihtimali yüzde beş de olsa, yüzde on da olsa, yüzde doksan da olsa, yani bu haberleri veriyoruz biz. E, yorumu zaten Galatasaraylılar altına yorumu yapıyorlar, eleştirilerini yapabiliyorlar. Ama biz haberciyiz, haberlerimizi sunmak zorundayız. Öncelikle haberi sun, yani bu transfer iddiasını verdikten sonra Galatasaray altyapısı ile ilgili haberler de vereceğim. O da çok önemli. Oradan da çünkü e, yeni yeni transferler gelecek. Galatasaray'ın geleceği olacaklar. Ya bu transfer iddiası zaman zaman Galatasaray'ın gündemine gelen bir isimdi. Middlesbrough'da oynayan Akpom.
Evet.
Ee, çok iyi bir sezon geçiriyor Championship'te. Ee, yaz transfer döneminde de ara transfer döneminde zaman zaman e, gündeme gelen bir oyuncu. Daha yirmi yedi yaşında e, İngiliz oyuncu, iyi bir santrafor ve çok iyi bir sezon geçiriyor. E, Championship'te e, yirmi altı gole iki asist yapmış şu ana kadar otuz üç maçta. F A Cup'ta da golü var. iki golü var. Yani e, çok özellikli bir oyuncu ve Haziran ayında, önümüzde bu Haziran ayında sözleşmesi bitiyor. E, Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncu e, ve Nijerya'dan Soccernet e, bir haber yapmış bununla ilgili. E, ve Soccernet'in haberine göre diyor ki Middlesbrough'un yirmi yedi yaşındaki oyuncusu Chuba Akpom Galatasaray için bir numaralı hedef olarak belirlendi diyor. Galatasaray'ın scout ekibi diyor. E, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu boyunca Akpom'un performansını yakından takip ediyor ve sezon bitene kadar yakından takip edecek diyor. E, Arsenal'ın eski oyuncusu diyor işte e, Middlesbrough'da otuz üç maçta yirmi altı gol iki asist yaptı diyor. E, yani Galatasaray'ın sezon bitmeden bu transferi bitirebileceğini e, Soccernet haber yapmış. E, ve Galatasaray'ın da biz de biliyoruz ki e, santrafor aradığını, Icardi'nin durumu her an her şey olabilir, kalmak istiyor evet ama Wanda Nara işte hem menajeri hem e, sevgilisi olduğu için e, onu, de, o ne derse o da olabilir. Çünkü e, Icardi Wanda Nara'yı seviyor. Yani ondan ayrı kalmayı çok böyle uzun süreli ayrılıklar yaşamak istemiyor. Hemen e, ilk fırsatta Arjantin'e gidiyor. İşte lige verilen arada, e, maç aralarında gidebiliyor. E, zaten Gomis de artık futbolunun e, son demlerini yaşıyor. O yüzden Icardi kalsa bile bence Akpom tarzı bir santrfor transferi yapacaklar.
Yani hemen şunu ekleyelim abi.
E, evet.
Oyuncu biliyorsun ki Nijerya asıllı bir oyuncudan bahsediyoruz ve gerçekten atletik kapasitesi çok yüksek bir isim.
Evet. Evet.
Yani şimdi Championship evet hani ikinci lig olarak geçiyor ama yani bizim ligimizle kıyasla bizim ligimizden de çok çok önde bir ligden bahsediyoruz.
Evet. Aynen.
Gerçekten yani bu oyuncu Türkiye Ligi'nde de ciddi anlamda fark yaratabilecek bir isim.
Tabii yani Galatasaray olmasa bile büyük takımlardan birinin böyle bir oyuncuyu alması gerekir.
Evet.
Ee, şu anda piyasa değeri de yedi milyon euro civarında e, transfer market verilerine göre, onu da söyleyelim. Tabii ki e, Başkan Dursun Özbek'in bir taraftan takım yarışırken e, projeleri var biliyorsun.
Evet.
Ekonomik anlamda Galatasaray'ı çağ atlatmak için. İşte Florya arazisindeki o altmış iki dönüm üzerine yapılacak projeden e, on milyar liralık bir gelir hedefleniyordu. Bu on milyarın bir milyar T L'si altyapıya aktarılacakmış. E, ve Özbek yönetimi buradan bir milyar T L'lik e, aktarım sayesinde Türkiye'nin değil dünyanın en önemli altyapılarından e, birisine sahip olması, olma, olmayı planlıyor Galatasaray olarak, Galatasaray'ın yönetimi olarak.
Ve e, kafasındaki düşünce de şu, e, Galatasaray'ın hedefi diyor, yani Dursun Özbek yönetiminin hedefi Barcelona'nın parmakla gösterilen La Masia e, benzeri bir proje. Sadece sahalarla, futbol sahaları değil, binalar değil, e, bu altyapının başına getirilecek çok değerli, kalifiyeli hocalar, e, <clears throat> sadece o, o gençlerin e, gençler için futbola yatırım değil ve eğitim, e, eğitimleri de burada e, yapılacak. Hem eğitime hem futboluna, sporlarına devam edecekler. E, ve yurt dışından da yetenekli çocuklar getirilip bu altyapıda eğitime alınacak. Böyle bir hayali var. Zaten Okan Hoca da sık sık okan Buruk şunları söylüyordu. İşte Galatasaray Akademisi'nden bir tane on bir çıkarabilecek durumda Galatasaray diyor. Bizim akademiden bir on bir bile çıkarılabilir diyor. Zaman zaman bunu söylüyor. Ee, Okan Buruk'un bahsettiği on birdeki e, oyuncular, gençler söyleyelim isterseniz. Cankat, Ali Turap, Emin Bayram, Metehan, Umut Efe, Baran, Hamza, Yunus, Baran, ya Baran'ı söylemiştim, Beknas. Ee, Okan Buruk da Galatasaray'ın altyapısından yetişmişti. Genç oyuncuların üzerine çok titriyor. İşte A takımda idmanlar alıyor e, beğendiği genç oyuncuları ve e, gelecek sezon Okan Buruk'un hedefi e, bu akademiden, bu altyapıdan iki üç oyuncuyu A takıma kazandırmak. Böyle de bir e, Okan Hoca'nın projesi var. E, bunu söyleyelim. Tabii ki Galatasaray'da bu haftayı e, bay geçti, yani dinlendi. Tam maç ritmini yakalayacakken böyle ara oluyor. Galatasaray'ın futboluna bu etkiliyor. Mutlaka etkiliyor. Çünkü çok fazla e, Galatasaray kesintiye uğradı ama Galatasaray e, Fenerbahçe'ye göre daha az deplasmana gidecek. Onu da söyleyelim. O anlamda da çok fazla yorulmayacak. E, tabii ki e, tedirginlik şu, e, hakem hataları, e, VAR'ın Galatasaray'a karşı tutumu, bunların hepsini bir an önce velilikle e, halletmek istiyor e, Galatasaray yönetimi, federasyonla, M H K Başkanı ile görüş. M H K Başkanı Lale Orta'nın istifasını istiyorlar ama Futbol Federasyonu Başkanı da e, sezonu tamamlayacağını söyledi. Hiçbir yere e, gitmeyecek dedi. E, bunu da e, ifade edelim. Onun dışında çarşamba günü yanılmıyorsam kulüp başkanlarına Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir iftarı olacakmış. Belki bu iftar öncesinde Galatasaray yönetimi e, Galatasaray yönetimiyle e, Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi ve kurmayları bir araya gelecektir. E, şunu söyleyeyim, yani Federasyon Başkanı hiçbir zaman işte e, şu kulüp kayrılsın, bu kulüp kayrılsın, şu kulüp e, dışlansın düşüncesinde değil. Öyle bir yönetim anlayışı yok. E, kendisiyle e, sık sık sohbetlerimiz oluyor.
Ama hakemlerin işgüzarlığı, hakemler e, bazı takımları kayırabiliyor. Zaman zaman gördük e, geride kalan sezonlarda bir takımdan şampiyonluğu alıp başka bir takıma da e, verecek bir e, hakem camiası vardı. Hala da e, bu camianın içinde bazı takımlara karşı katı tutumu, tutumu olup bazı takımları destekleyen hakemler var. E, sonuçta M H K Başkanı çıkıp e, o hakemleri kamuoyunun önüne, taraftarın önüne attı. E, işte V A R hakemini atıyor, hakemi atıyor. Bu Dallas'la birlikte çıkıp e, yorum yapıyorlar. Hala yorumcu gibi davranmasında doğru olmadığını her fırsatta söylüyorum. Kendi işlerinde halletmesi gereken işleri demek ki halledemiyorlar ki e, M H K Başkanı Lale Orta bu beğenmediği hakemleri, hatalı bulduğu hakemleri kamuoyunun önüne atıyor. Oysa kendi işlerinde oturup herkese teklerinde taşı döküp masaya yumruğunu vurması lazım. Artık hata istemiyorum demesi lazım. VAR'ın problemlerini, VAR'ın problem e, çözüyor olması lazım ki dünkü e, Beşiktaş e, maçında evet Beşiktaş hakkıyla galip geldi. Aslanlar gibi oynadı ama Aboubakar'ın bir pozisyonu, yani bir değil iki pozisyonu var aslında. Bir yerdeki tekme pozisyonu tamam, rakibi acımasızca belki e, fauller yaptı e, Aboubakar ama doğru değil. Yani e, pozisyonu göremiyoruz bile. Yani e, yayıncı kuruluş bize e, işte yirmi sekiz kamerayla çektiklerini söylüyorlar. Bazen otuz, bazen on sekiz, bazen yirmi dört. E, bu
Evet, e, Zeki abiye sanıyorum bir telefon geldi.
elde edemiyoruz. Yani baktığımızda ben şimdi Aboubakar'ın yerdeki rakibine savurduğu tekmeyi gördüm.
Evet.
Gelmese de rakibine. Hoş değil. En az sarı kart görmeli orada Aboubakar. E, rakip de görsün. Rakibin de mutlaka bir e, orada şarjı olmuştur Aboubakar. Ama o e, kafa e, uzattığı pozisyon, koluyla mı itiyor, yumruk mu atıyor? E, hakem hocalarına göre yumruk attığını söylüyor hakem hocaları. Ben açıkçası yumruk attığını göremiyorum. Pozisyonu göremediğim için burada net olarak bir şey söyleyemiyorum. Ama bir gerçek var ki Aboubakar en az o maçta iki sarı kart görmeliydi. Ve belki de kırmızı kart görecekti. Trabzon deplasmanında Cenk'ten sonra Cenk sakatlığı nedeniyle oynayamayacak. Belki Aboubakar da olmayacak. Yani burada bunu Beşiktaş istemiyor ya da e, Fenerbahçe.
Evet.
Sistem, garip bir sistem var. Yani hakemler işgüzarlık yapıyor bana göre. E, bu sezon sonuna kadar bu hatalar hep devam edecek. E, ama e, en acımasız e, tutumu Galatasaray'a karşı sergiliyor hakemler. E, bunu da söyleyelim.
Evet, yani bunu da bu şekilde eklemiş olalım ki abi zaten, e, aslında bu yeni başlayan bir şey değil. Sezon başına dönersek sezon başında da yine, e, ciddi tartışmalar vardı. Sonrasında böyle biraz, e, düzelir gibi oldu artık, işte Galatasaray'ın da arka arkaya aldığı galibiyet serisi vardı ama sonradan, yani özellikle şu son E, işte deprem e, olayından sonra özellikle lig başladıktan sonra tekrardan bir e, açıkçası yani böyle herkesin itirazlar ettiği, herkesin hakem hatalarını konuştuğu bir döneme geçtik. Umarız diyelim hani bu dönem çabucak biter de tekrardan futbol konuşabiliriz.
Bitmez. Zaten amaç e, sahada çok iyi giden Galatasaray'ı e, saha dışına çekmekti.
Evet.
Bunu başardılar. Aslında uzun süre direndi Galatasaray. O sezonun altıncı ya da yedinci haftasından sonra Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un çok e, sert açıklamaları vardı. Hatta sonradan öz eleştiri de yaptı kendisiyle ilgili. Sonradan epey bir sustular. Saha dışına çıkmayacaklarını, işte bu tuzağa düşmeyeceklerini dile getiriyorlardı. Ama o kadar çok hakem hataları oldu ki o yüzden yine sahanın dışına çıkmak zorunda kaldılar. Ben düzeleceğini düşünmüyorum. Sezon böyle bitecek. İşte Haziran'da e, Futbol Federasyonu seçimi olacak. Bana göre yine projeleri, bu epey projesi olan e, Mehmet Büyükekşi'nin devam edeceğini düşünüyorum ama M H K Başkanı'nın da değişeceğine inanıyorum. İnşallah denenmemiş, e, dirayetli, güçlü, e, adalet dağıtan bir M H K Başkanı ve yönetimi gelir. E, hakemlerine de çeki düzen verirler.
Evet, e, şimdi biraz da tabii yorumlara da bakıyorum abi. Çok fazla sayıda selam gönderen izleyicimiz var. Biz de onlara selamlarımızı e, gönderelim diyelim.
Aleykümselam.
E, şöyle yayınımızın da sonuna doğru geliyoruz abi. İstersen böyle son aktarmak istediklerim varsa alayım.
Evet.
Yoksa yavaş yavaş kapatalım.
Yani Galatasaray şampiyonluk yolunda tabii ki başarılar diliyorum ama Galatasaray taraftarı şunu unutmasın. Çok iyi, Türkiye'nin en iyi kadrosu Galatasaray'da. E, taraftar gücü de e, Galatasaray'da. O yüzden e, takımına sahip çıkıp sonuna kadar sahip çıktığı sürece e, Galatasaray bundan sonraki maçlarda, kalan maçlarda yeri gelecek hakemleri de yenecek ve e, şampiyonluğa ulaşacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın hep söyledim ben, e, şampiyonluğu kaybetmesi için e, hakemlerin adeta e, Galatasaray'ı doğraması gerekir. Bazı işte doğramaya başladılar. Ama bu görüşmeden sonra, bu hafta içi yapılacak görüşmeden sonra en azından iki üç maç Galatasaray'ın hakemlerin en azından Galatasaray'a karşı daha ılımlı, daha adil olacaklarını düşünüyorum. Ama hakemler bu hatayı sadece Galatasaray maçlarında yapmıyorlar artık. Bir gelenek haline geldi. Diğer takımların maçlarında yapıyorlar. Ee, bunu görecekler. Yani belki bu akşam işte Karagümrük e, Fenerbahçe maçında da Fenerbahçe'nin canını yakacak bir hata da olabilir. Şimdi Galatasaraylılar bana kızacak ama yani hakemler kötü olduğu için bilerek ya da bilmeyerek de bu hataları yapıyorlar. VAR'da e, ki hakemler de demek ki yeterli donanıma sahip değiller ki problemi çözemiyorlar. E, biz medya çalışanları olarak oraya gitsek ben o VAR hakemlerinden daha iyi e, performans gösteririm. Bunu iddia ediyorum çünkü üç, üç boyutlu kameralarla işte çok daha iyi görüntüler sağlıklı geldiği için en azından ey, eyyam yapmam, kendi bilgilerim doğrultusunda daha iyi kararlar veririm diye düşünüyorum. Ama şu bir gerçek ki e, bu sezon en çok e, hakemlerden canı yanan takım da Galatasaray oldu.
Evet abi, bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Yani bu hakem konusu gerçekten sürekli tartışılmaya devam edecektir diyelim. Biliyorsun ki bir yabancı hakem tartışması da sürekli oluyor. Hani belki bilmiyorum öyle bir e, durum olur mu ki ben zor görüyorum yani öyle bir şeyin olması ama.
<laughs> Olmaz çünkü Yunanistan'da yaptılar.
Evet.
Yunanistan'da birkaç haftadır yabancı hakemler defolup gitsin demeye başladılar. Yani yabancı hakemler de çok hata yapmaya başladı orada. E, keşke yabancı hakem getirmeseydik diyecek duruma geldiler. Çözüm değil yani.
Evet, yani bakalım bu işin çözümü nereye varacak diyelim abi. E, ben çok teşekkür ediyorum değerli yorumların, aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
E, izleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da yayının başından bu yana e, yayını izleyerek, yayını beğenerek ve yorumlar yaparak e, hem yayına hem de bizlere destek oldular diyelim. E, Futbol Plus'a abone olarak da aynı zamanda önümüzdeki yayınlardan e, haberdar olabileceklerini de şimdiden hatırlatmış olalım. Fut-, e, Transfer Plus ekranlarında yayınlar yine tüm hızıyla devam edecek. E, Transfer Plus'a abone olarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.